Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, yeşil gözüküyor. Bende kasma yok. Az var.
Açılmadı ki bizde hala.
Gerçekten mi?
Biraz geç açılıyor. Yok, bende hala yok yayınlayın. Videolarla ana sayfaya yükleniyorum.
Geldi. Geldi.
Ah, geldi.
Geldi aynen.
Biraz geç açılıyor.
Aha.
Yok, bende hala yok yayınlayın. Videolarla ana sayfaya yüklerim.
Gözüküyor. Şunu bir kendi sunucumda bir ever atayım.
Evet, gördüm.
Paylaşayım bir de kendi şeyimde.
İki kişiyiz. Güzel. Bizi saymıyor biliyorsun değil mi?
Bir kişi
Yani seni saymıyor. Sahibini saymıyor yayının. Kişi olarak. Onu biliyorsun değil mi?
kişi. Tamam, duyurular. İnşallah Canip şurayı duyurularda. Allah'ım Canip yapacağın işe edeyim senin.
İyiyim.
Ever yone.
5 like şu an büyük ihtimal şeye girdi. Kullanıcı sayısı bug'a girdi. Çünkü 5 like var, 3 kullanıcı yazıyor. 4 oldu tam. Yavaş yavaş düzeliyor. Güzel.
Ever yone yazdım.
Atabildiğiniz kadar like atın.
Bence Yavuz.
Şöyle bir 10 like'a doğru gidersek 25 like'da Mehmet yüzünü gösterecek değil mi Mehmetciğim?
Aynen açacağım yüzümü. <laughs>
Şimdi birazdan Reko gireceğiz sizlerle beraber.
Bir dakika telefon.
İsteyen gelebilir.
Aynen sizi bekliyoruz.
Şu an birazcık bir şöyle bir 5 kişi yazsın, orada başlayacağız şimdi. Kaç kişiyiz Mehmetciğim?
Aleykümselam Cani Barış. Kaç mı kişiyiz? Şu an 4 kişiyiz.
Allah Allah, 7 like var oha. Heh, düzeliyor.
<laughs> Rank ne ona göre?
Rank ne ona göre.
Ben 2 gümüş.
Sen kendi rankını söyle. 6 kişiyiz, tamam, güzel.
Abi Canip ve şey arkadaşlar güzel oynuyor.
Fena değil.
Murat, ay Yavuzhan sen niye Murat Ulutaş'ta geldin? Abi ben sizi moderatör yaptım. Yavuzhan şey yazsanıza, chat'e bir şeyler yazsanıza. YouTube nerede? Ben o zaman şey Heh tamam. Gelin 2 vs 2 atalım.
Yok ya, biz rekor gireceğiz.
Aynen. 6 kişi izliyor. Güzel. 25 like'da ismimi...
Güzel, fena değil.
Ay ismimi ne ya? İsmim zaten...
Aynen, yemin et ismini. Bana ismini versene.
Aa, arkadaşlar ismimi Ali abiye yazıyorum o söyler.
<laughs>
Babamın kanalı.
Bir şu an like atmayan varsa bir 8 like yapabilir miyiz? Hemen 6 kişi izliyor şu an. Like atmayan varsa atsın bir.
Beni sesliye alın atak. Yavuz Ali abi daha atıyoruz. 1v1 Linux. Linux mu?
Tamam, fark etmez siz. Tamam Mehmet, sen reko kur. Ben davet attım sana, gel seri. Dur, çöktü.
Tamam donmuş. Aynen.
Bende de dondu ha. Attım davet sana.
Aynen, benim ismim Abdülhamit.
Bir dislike var. O bir dislike atan kim? Bir dislike attı. O like atsa 8 like.
Kim? Hemen söyle. Aha bak.
8 kişiyiz. 8 kişiyiz.
O like'ı çeken arkadaşı gör.
Güzel.
Abo 8 like bir dislike.
Güzel.
Allah'ım bugünler mi gelecek?
8 kullanıcı izliyor. Bence kötü değil sence?
Güzel abi, o bir dislike atan ne diyeyim ya. Çok ayıp etti.
Hazır ver, başlayalım biz.
Tamam bir dakika. Verdim. Go. Devam eden maçım var.
O 9 kişi olduk. Hadi bir 10 kişi olalım.
Devam eden maçım var.
Hazır verin bir.
Daha sonra tekrar dene.
Anla. Bilmiyorum. Arkadaşlar biri like atmadı şu an, biliyorum onu. Çünkü 9. şimdi geldi. O bir like atarsa 9 like olur. Bir atabilir mi o like? Şu an 9 kişiyiz.
Aynen aynen. Hadi atın hadi hadi.
O bir like atabilir mi?
Ala 1 vs 1 atalım o zaman ya.
Neden ki?
Ya işte benimki girmiyor. Benim hala.
Bir daha dene. Sen kur. Sen reko kur, davet at.
Kanka beni al diyor.
Tamam, biz bir reko gir. O 10 like oldu. Adamsın. Dislike çekip like attı. Adam. Adam.
Ama şimdi yani dislike'ı hiç atmasaydı daha güzeldi.
Şöyle bir 10 kişi yazsın orada bak. Bak orada bir 10 kişi yazsın.
Oh.
Şu an 9 kişi yazıyor bak, değil mi? Sinir ol.
Aynen ya, 9'da da kalmazsın.
Sende de mi öyle? 9. Bir 10 olsun bak. Bir 10 olsun.
Bu arada
30 abonede 10 kişi birazcık yani güzel bence.
açıklamada Discord adresimiz var. Oraya da gelebilirsiniz.
Bak o F5 yap 10 olur diyor. <laughs> Hayır oğlum, 10 değil şu an. Like'ın 10 olduğunu biliyoruz da. Gerçekten 9.
İzleyici.
Değil mi? 9.
Abi hazır verdi.
Yanlış deniyorum.
Bir dakika şu an donuyor lan, oha.
Al. Verdim.
Abi yayın donuyor.
Biraz donuyor aynı. Ya evet, baya donuyor.
Devam eden maçım var, maç. Tamam.
Bekleyelim azıcık, tamam. O sıra sohbet yapalım, birebir girelim, fark etmez. Şu anda tam 6'ya düştük. Ne oluyor lan? 11 like oldu, 6 kişiye düştük.
Aga.
Kanka bende mi sıkıntı var Mehmet?
Yok da ne oluyor?
Niye 7'ye düştük?
Hayır hayır, çok kasmaya başladı yayın.
Yayın gitti.
Ciddi misin?
Çöktü sayılır. Abi demek ki herkes geliyor bak. Gelirler bunlar tekrar. Sen bir daha bir şu internette bence mobil veriye falan geç.
Az önce kasmıyordu değil mi? Az önce kasmıyordu değil mi?
Bak 9 çok değildi. 9 kişiyiz çünkü bak 9 kişi ayıp ediyorum böyle. Aynen drop yiyor, farkındayız. Sesleri iyi anlaşılıyor mu? Bunlar tekrar. Sen bir daha beyler şimdi birazdan açacağız tekrar yayını o zaman Mehmet sen kapa.
Kasmıyordu değil mi? Az önce kasmıyordu değil mi?
Şu şeyi düzel. Çökmedi de.
Kapatıyorum.
İyi iyi diyor. Nasıl iyi lan? Mehmet?
Abi kasma var ya, ne?
Aynen Murat diyor. Kasıyor. Yazık 9 kişi böyle. Sesi iyi, drop var farkındayım. Çok şey oluyor, donuyor. Bir Mehmet onun için internetle alakalı.
Biz bir yayını kapatıp gelelim.
Anahtarını atarsın, ben açarım.
Evet.
Zaten senin sesin gidiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen ama bir daha aç düzelt.
Açıldı mı?
Bir dakika, şu an açıldı.
Evet, yayın açıldı.
Aha aha, kasma da geçti.
10. Evet. Arkadaşlar şu an 10 kişi izliyor. Aha yazdı. Vallahi şu anda kullanıcı izliyor yazdı. Gördün mü? Mis. Bu arada evet sen bir ara maça girmişsin, ban yemişsin. Şu an kaç dakika?
42 dakika mı? 42 dakika.
Sen aynen.
Ana.
Maça girmişsin aynen. Evet.
42 dakika nedir? Niye 42 dakika?
Gene drop yiyor. Sen bir oyunda kalsana bakayım. Gene drop yiyor. Başladı. Şu an bak tam abi 8'e düştük. Çıkıyorlar. Çok drop yiyor.
<laughs>
Ben açayım mı istiyorsan?
Aç abi, sen aç. Anahtarı atayım ben sana.
Bekle, benim OBS'de ayarlı mı? Yayın anahtarını atabilir misin bana? Discord'dan kapat yayını.
Hemen.